Çok güzel yer kurmuşsunuz. Beğendim.
Sağ olun Nihat Bey.
Bu fincan takımı beyefendinin hediyesi. Çayınızı bununla ikram edeyim dedim. İnsan dokunmaya kıyamıyor.
Bizi mahcup ettiniz.
Çok özel bir takımdır. Rahmetli karımla yaptığımız yurt dışı seyahatlerinden birinde bulmuştum. bin dokuz yüz yirmilerden kalma. Sana kısmetmiş. Böyle güzel bir ofise, böyle nadide parçalar yakışır. Bunker işlemlerimizde günlük beş yüz tona ulaştık. Yani giren sermaye ile birlikte. İç piyasada bunu çekebilecek iki kişi var. O adamlarla görüşüp bize getirmen gerekiyor. Yalnız herifler biraz zorludur. Bilmedikleri, alışmadıkları kişilerle çalışmak istemezler. Onları bağlayacaksın bize. Akaryakıt istasyonları var. Sayılarını kendileri bile bilmez. Onlar bana lazım.
Bence istasyonları kendimiz açalım.
Hakkı Bey de öyle bir şey diyor da ben adım adım gitmeyi severim. Önce bildiğin işi yapacaksın. Sonra sonra o da olur.
Benim Hakkı Bey'le bu konuyu konuşmamda fayda var. Ya birlikte konuşuruz ya da ben tek konuşurum.
Nasıl olacak o? Seni bir tek ben götürebilirim Hakkı Bey'e. Seni muhatap almaz. Ben yoksam. Sen bu adamlarla işi bağla, kafanı başka işe yorma. Burada güzel bir sistem kurun. Sen paranı kazan, ben de kazanayım. Üstünü ben düşünürüm. Hadi. Allah iş rastlığı versin. Hı?
Adam bizi seviyor ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.